Oğlum sesim drill rapçilere benziyor lan. Ne oldu bana ya? Piyasanın babası mı olsam acaba? Manitalarla mı takılsam? Eskileriyle mi takılsam? Ne yazsam ya? Bir drill parça mı açsak? Bir şeyler mi denesek? Gerçi sesim Khontkar'a benziyor. Bunu da düşünmedim değil. Deneyelim bir şeyler. Büyük ihtimalle çok saçmalayacağım. Tek bunlar bizimle tek sıfırdan geldi. Ya çıkamaz bunlar bizimle tek. Sıfırdan geldim, sizinki fake. Etraf yavşak dolu. Bu yüzden her zaman takıldım hep. Etrafını kolla, hepsi çıkarcı hep. Sen bunu biliyorsun zaten. Ey her şey istediğin gibi değil mi oğlum zaten. Robert Hip Hop oğlum tarafsız zaten. Ey, Uzi ile röportaj isterim çünkü piyasanın babası biziz. Sürtükle takıldım gecenin dördü. Evet yanımda gördüm hep keriz. Her gün kazandım yeni beceri. Robert Hip Hop yok eşi benzeri. Çocuk tıkandı bezini getir. Evet bazı ibneler arkamdan konuşur. Evet başarılıysa bu seni kudurtur. Şarkıda bahsetmem asarım vururum. Ey ya ey. Hayatınız olmuş çakma, paralar geliyor cebime banka. Ayakkabı aldım senden orijinal, bu yüzden laf atma bana. Ey kafamı kapat, ey çeneni kapat, arkana yaslan. İsterim video like 3000 beğeni. Evet ailem severim sizi. Evet yorumlar kalp attım. Ey Robert Hip Hop yani Robert Hip Hop taptır. Ya çok saçma valla. Şimdi olaya geçiyoruz. Bu arada olayları biliyorsunuz zaten. Ben kim haklı kim haksız tek tek dinleyip yorumlayacağım. Aa arkadaşlar bunlara söylemişler. Bakın böyle olay olmuş. Hiç kavga etmeyin. Ayıptır tarzında böyle yalaka yorumlar yapmayacağım. Bakacağım tek tek cümlelerinde haklı haksız yorumlayacağız arkadaşlar. Uzatmadan bir bakalım nasıl olay başlamış.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
İlk olaylar şöyle başlıyor dostlarım. Jahrein'in açıklaması bakalım.
Arkadaşlar bakın, bir şeyi hızlı okumak sizi daha kaliteli bir rapçi yapmaz. Kanye'nin her parçasını ben içimde hissediyorum. Anlatabiliyor muyum? Uzi büyüktür, büyüktür, büyük. Ya banlayın şu köylüyü ya. Banlayın şu köylüyü ya. Bana burada keko rapçi övmeyin ya. Banla şu köylüyü ya. Ya Uzi ne oğlum? Burada tanrılardan bahsediyoruz. Uzi ne lan?
Şimdi arkadaşlar köylü falan muamelesi, bir de Uzi büyüktür muhabbeti, yani chatte böyle troll şeyler olabilir. Bu gibi durumlarda Jahrein'in gülüp geçmesi gerekirken köylü demesi bana biraz saçma geldi, anladın mı yani? Jahrein şu an dinlemiyor olabilir ama ilerideki doğacak çocuğu Uzi dinleyecek. Belki hitap etmeyebilir. Tabii Kanye West'le Uzi yan yana bile gelemez. Orası ayrı bir konu. Yani Uzi'ye de sorsanız aynı şey der. Daha mantıklı cevap verilebilir yani. Belki vizyonuna uymayabilir Jahrein'in ama öyle uzaklaştırmak istemesi, izleyiciyi dışlaması mantıksız geldi biraz.
Oğlum adam Paris'e gittiğinde kızla yemeğe çıkıyor. Kızla yemeğe çıktığında verdiği siparişten şarkı yapmış. What she order? Fish fillet. Uzi ne yapıyor?
Uzi'de şunu çok beğeniyorum. Hem sound işini hem de lirikaliteyi çok iyi yapıyor adam. Ben rapte sadece lirikaliteyi önemsemiyorum arkadaşlar. Ama Uzi ikisini de iyi yapıyor ve yani gerçekten sağlam. Son albümü örnek verelim. Gayet anlamlı lirikler var. Yani Kanye West'in başka örneği verilebilirdi ama yediği yemeğiyle Uzi'nin şarkılarını ne anlatıyor falan. Yani ben biraz mantıksız buldum. Bu arada ben Jahrein'le 2 gün önce konuştum. Bir magazin videosu yapmıştım. Bakabilirsiniz. Yani Jahrein'i seviyorum ben. Gerçekten iki yayıncı seviyorsam 3 tane. Oğuz Sasi, Elraenn, birisi de Jahrein'dir. Ve abi olay şu noktadan sonra patlıyor. İsterseniz bir bakalım ya ne olmuş olabilir.
Gerçek mi o hikaye?
Abi o gün bingo şovu vardı. Ben bingo şovu sunacaktım.
Bingo show ne?
Ve bingo abi, tombala var yani.
Yasak değil mi oğlum kumar Türkiye'de?
Hayır, bedava oynatıyoruz.
Yasak. Ha, bedava.
Ücretsiz oynatıyoruz. Kazananlara da hediye veriyoruz.
Tamam.
Neyse. Abi bayağı masa var işte. Benim görevim animatörlük aslında benim mesleğim. Ben her masaya gidip o bilgiyi vermek zorundayım.
Lan Trabzon'da neyin animasyonunu yapıyorsun?
Abi o arkadaşımın, ben Çeşme'deyim şu an.
Evet.
Alaçatı Çeşme.
Evet.
Neyse. Her masaya gittim gittim gittim. Sonra bir masaya daha gittim. Tam giderken böyle dibinde fark ettim Uzi olduğunu da umursamadım ama. Hani normal insanmış gibi davranayım dedim.
Evet.
E zaten.
Ziben hoş geldin keke.
Merhaba dedim işte iyi akşamlar işte yarışmamız var falan der demez adam kardeşim işte görmüyor musun ailevi muhabbetler konuşuyoruz uzasana buradan dedi. Ben böyle bir dona kaldım. Sonra yanındaki uzasana buradan dedi.
Uzasana mı dedi?
Yanındaki arkadaşı da şey dedi. Kardeşim kusura bakma falan yaptı böyle. Uzi'nin de o arada yanında annesi vardı. Bir tane de muhtemelen engelli bir kardeşi vardı. Ben de ses etmedim. Gittim işte müdürüme söyledim böyle böyle. Onlar da şey dedi işte üstlere gidip söyledikten sonra bir daha Uzi buraya giremez falan dedi. Kapandı konu. Ki Çeşme'de bayağı ünlü bir otel bu yani. İsmini vermek istemiyorum ama. Daha da gelemez muhtemelen.
Şimdi şöyle bir şey var.
Ya neye gelemez ya? Tabii gelir. Otel sahibi yani Uzi'de para var. Yok mu diyecek. Zannetmiyorum. O an belki o an söylemek istemiştir. Ya bilemiyorum. Şimdi dur, daha devam edeceğiz de. Şimdi Uzi'nin bu tavrı hakkında biraz empati yapıyorum. Kendimi Uzi'nin yerine koydum. Milyonlarca dinleniyorum. Top rapçiyim. Herkes seni dinliyor, anladın mı? Yüzlerce, binlerce günde övgü mesajları alıyorsun. Cevapsız aramalar. Adamın mental sağlığını da düşündüm şu an. Yani adam artık yani bir noktadan sonra kankalar hani umursamama durumu olabilir. Düşünsene yani iki adım atıyorsun, seninle fotoğraf çekiliyorlar. Yani insan psikolojisi olarak artık böyle şeyleri insanlar çok da umursamayabiliyor. Anladın mı yani? Belki o an hassas bir konu konuşuyorlardır. Yani bilmiyoruz.
Zaten uza git buradan falan gibisinden konuştu. Ben orada çok kötü oldum.
Uza mı dedi peki?
Evet abi harbiden dedi. Sonra ben Uzi'ye özelden yazdım Instagram'dan. Belki görür bu konuyu da belki açıklama yapar kafası falan güzeldir diye. Hiç görüldü falan da atmadı. Hiçbir şey de yazmadı. Kapandı konu öyle.
Uza dediğine emin misin peki? Uza mı dedi? Hani kardeşim bir müsaade ver falan.
Abi Uzi'ydi.
Hayır, hayır, uza mı dedi yoksa kardeşim
Abi çok ha. Uza dedi uza. Uza git buradan dedi. Ben bunu müdürlerime falan da söyledim.
uza git buradan.
Umarım bu bana geri dönüş atar.
Uzi sen benim izleyicime uza git lan buradan diyemezsin lan.
Çok ayar oldum çünkü.
Akıllı olacaksın oğlum.
Adam olacaksın lan. Duydun mu beni?
Duydun mu lan?
Pardon abi.
Jahar
Hiçbir şey
İzleyici falan Jahrein'le biraz ironi yapıyor aslında ya.
olmaz oğlum, benim boyum 1.86, Uzi 1.55 adam ne olacak?
Uzi'ye saygınlığım arttı şu an.
Abi bir tane de Uzi'ye yazsana biz.
O gün giydiği kolyeyi bile hatırlıyorum. Çok ayar olmuştum. Öyle bir kolye giymiş ki arkadaş.
İnanılmaz ya.
Yani kolumdan daha kalın abi. Böyle bir şey olamaz.
Cuban mıydı? Kalın Cuban mıydı?
Uzagit cümlesindeki o rahatlığın sebebi aslında verdiğim örneklere dayanıyor. Yani her an her saniye fotoğraf çekiliyor. Artık Uzi bunu almış, anladın mı? Hani git artık, kim bilir insanlar belki onu taciz ediyorlardır yolda, bilemiyorum, çok ağır şekilde rahatsızlık veriyorlardır. Uzi de artık herhalde artık bu şekilde davranıyordur ya da o an mı öyle denk geldi.
Bu işte lobide oturmak şartıyla bir de işte lobi bar var bizim burada. Bir de aşağıdaki asıl bar var.
Lobi bar ve oda dışında hiçbir yere gidemezmiş normal şartlarda. Bu işte kaçak şekilde aşağıya inmiş, işte şişe şişe falan açmaya kalkmış. Bellboy işte aşağı inmiş, işte burası yasak sizin için falan demiş. Onun bir tane şarkısı var. Şarkıda şey diyor işte adam olsan anneni ödetmezsin kira falan diyor.
Sapla.
Gitmiş bellboy şey demiş. Kardeşim ne içtiysek annem öder, sıkıntı yok falan demiş böyle.
Aa!
Yemin ediyorum sana bak. Dur hatta yanı...
Ya annesi belki onun parasını manage'liyordur. Onu bilemeyiz.
Bilmiyorum abi.
Bir şey diyeyim mi? Bu konularda bak bu noktaya kadar Uzi belki dayanırdı. Özelden mesaj atabilirdi ama hani bu anne muhabbeti biraz şey, biraz sıkıntı konular, anladım yani.
Diyeceğimizi söyledik. Ne yap? Dövelim mi yani toplanıp Uzi'yi?
Yani Jahrein'deki bu rahatlık aslında Uzi'yi rahatsız etmiyor. Çünkü Uzi şarkılarında genelde kimse bize laf yapamaz. Hani bu tarz böyle söylemlerde bulununca birisinin bu kadar kendisiyle alakalı rahat konuşması, boyu şu kadar, onu biz döveriz falan konuşması ters yani. Onun açısından da ben bakmaya çalışıyorum. Şimdi bu söylentiler dönüp durdu. Daha sonrasında Uzi bir story attı. Storyler attı. Bir bakalım onlara.
Şöyle söyleyeyim bra. Oraya annelerimizi görmeye gittik. Tamam mı? Sonra senin otelinde aşağı girilmiyordu. Ama adamlar bizi tanıdığı için bir şey demediler. Aşağı indik. Yemeğimizi yedik. Sonra ailemizle konuşurken sen büyük ihtimal olduğu için büyük ihtimal sen söylemişsindir onu. Yanımızda durdun, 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 durdun. Biz sana git dedik, git dedik, gitmedin. En son seni sert bir dille yolladık oradan bra. Git buradan dedik. Gitmen lazımdı çünkü. Ondan sonra biz orada takıldık. Hiçbir kimseye bir zararımız olmadı. Hiçbir problem yaşamadık. Kalkarken de gidip annemden hesap istediğiniz için ben de bizden isteyeceksin dedim. Biz öyle dedik. Eğer bunları yan yana geldiğimizde de aynı şekilde bir video yayını yaparız. Yayın yaparız. Sen de orada aynı şekilde bunların arkasında durursun umarım.
Yani ben de ilk duyduğumda şey dedim. Herhalde yayın yapmak istiyorlar. Bu PR falan mı diye düşündüm. Hani o olayı yayına bağlıyorlardı ya, ben öyle düşünmüştüm ama yok. Bu şu anlama geliyor. Hani o kadar rahat konuşuyorsun. Hani gel bir yayın yapalım, yan yana duralım. Bakalım o kadar benimle rahat konuşabiliyor musun? Bu anlam çıkıyor.
Onun dışında da başka söyleyeceğim hiçbir şey yok. Videodaki her şey kolpa, her şey yalan. Zaten diğer elemanın derdi de belli. O yüzden beraber gel. Tekrar seninle bir yayın yapalım yan yanayken. Öyle konuşalım bunları.
Ya ne yapacaksın ya? Döveceğim mi yani? Ne bu yan yana? Ne yapacaksın oğlum sen? 1.50 adamsın. Neyin artisti lan bu? Ben anlamıyorum bunları ya. Sabıkan var mı oğlum senin?
Vallahi arkadaşlar Jahrein çok agresif konuşmuş yani. Uzi storiesinde bile ağır bir şey söylememiş. Tamam bazı alttan böyle göndermeler var ama küfür kullanmamış. Bu kadar rahat konuşması kankalar biraz Jahrein açısından sıkıntı olabilir. AK Partili de değil kendisi, hani koruma altında olamıyor.
Bunlar hakiki gangsta. Bunlar beni bıçaklayabilir bu arada.
Bu ikili en azından ben öyle biliyorum.
Ortamda söver sayar, biz duyarız bunu. Telefonum
Saldırdığım rapçi
Ortamda sayıp söver. Lil Murda da geleceği yormuş.
videosuyla dolu.
Bak şimdi. Bir önceki paylaştığım videoyu izle. Bu son cevabımdı. Başka da bir şey söylemiyorum. Bu böyle bir geri zekalı işte. Bu da böyle bir insan. Ne yapacağız? Bunu da böyle kabul etmek lazım.
Olayın arka planları daha da enteresan. Mesela dışarıdan baktığınızda hani tamam jahrein adres falan vereyim gel falan diyor da hani bunu Uzi gidip yapmaz. Yani çünkü Uzi bir sanatçı, bu riski alamaz bile. Uzi yapmaz, Uzi'nin adamları yapar, anladın mı bu işleri? Gider parasını verir ya da bir sanatçı için bedava dövme yaptırıyorlar. Allah aşkına birini şey yapmak için bedava bile yaparlar, anladın mı? Bu durum aslında sıkıntı. Her rapçinin arkasında böyle insanlar var bu arada arkadaşlar. Hani kendileri yapmazlar, o insanlar yapar, anladın mı? Şimdi Jahrein'in de nerede oturduğu kendisi söylemese bile bir yerlerden öğrenirler ve cidden çok sıkıntı durum. Bak şaka yapmıyorum. Belki dışarıdan o gangsta buluşmaya gitmiyor falan diye durumlar olabilir. Şehinşah olayında Uzi daha patlamamıştı. O dönemlerde telefonda Hidra yarıyor falan filan. O dönemlerde gidiyor olabilir ama bu dönemlerde artık zor. Dolaşamıyor zaten adam. Böyle amatör hareketler yapmaz, yaptırır. Yani böyle sıkıntılar her rapçi arkasında var yani arkadaşlar. Cidden Jahrein için sıkıntılı bir durum. Cidden Jahrein ne yapacak inan bilmiyorum. Şu an sessiz olur ama bir gün olay patlak verir. Kim vurduya gidebilir. Cidden sıkıntı durum.
Uzi story diyorlar, acilmiş. Allah başladı mı?
Burada da Jahrein canlı canlı o ses kaydını atıyor.
Başladı.
Fark ediyor.
Adamsın. Neyin artisti lan bu? Alayı kolpaya. Bir tanesi bana ana avrat sövdü. Israr ettim sövme diye. Sövdü sövdü sövdü. Ben de gittim sinirlendim, mahkemeye verdim. Adam süt gibi çıktı.
Şimdi bu olayı da bana sesli mesaj olarak anlatmıştı arkadaşlar. Magazin videoma bakın. Orada bunu ele alıyor.
Bir elle adamsın ama. İki parmağımın arasında ezerim lan seni. Neyin artistliği bu? Ne anlatıyorsunuz oğlum?
Bu konuyla alakalı net bir yorum hiç yapamıyoruz. Çünkü o garson olayını biz hiç görmedik, anladın mı? O olay üzerinden atıştıkları için o olayın gerçekliğinin ne kadar doğru olup olmadığını da bilmiyoruz. Ki olayı anlayalım, kavrayalım. Burada sadece Uzi'nin tarafından haklı, Jahrein'in tarafından haklı iki olay. Sorsan herkes ben haklıyım diyecek. Abi olayı da bilmiyoruz ki, ne diyelim biz bu duruma. Böyle bir durum bu. Sizler yorumlar kısmına bir yazın abi, ne diyorsunuz? Kimin haklılık oranı daha yüksek? Kim doğru söylüyor? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.